Kapı.
Hayatım,
Aşkım.
günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun?
Yürüyoruz hayatım.
Sabah yürüyüşü mü?
Almanya sokaklarında.
Burada da bu canavar.
Evet, çıktı arabasından.
Arkadaşlar ikinci çocuk her zaman daha yaramaz oluyor. Otur, ne yapıyorsun? Bak otur, Tyson'ı da kucağına verelim hadi.
Hadi gel otur, Tyson'ı verelim aşkım.
Hadi. Arkadaşlar günaydın abiler ablalar, yürüyüşteyiz.
Gel. Tyson geliyormuş.
Biraz hava alalım, temiz hava alalım. Güneş de böyle hafiften gösterirken kendini. Tyson gel kucak.
Bir tanem dur. Ayağı sıkıştı, bir alsana.
Bir dakika. Şöyle aldık. Gel otur. Heh. Tyson da gel buraya.
Dur bak Tyson geliyor. Al Tyson.
Al.
Bir dakika. Ha.
Heh. Evet, Tyson da bak böyle koyalım senin yanına. Hadi abi kardeş şimdi gelin bakalım, tamam mı?
Sıkıştırma ama çocuğu.
Heh. Heh, öyle durun bakalım, hadi gidin bakalım.
<laughs> Canımın içi.
Hayatım nasıl geçiyor?
Güzel. <laughs>
Bu ara neler yaşıyoruz? Beyin olarak.
Beyin göçü yaşıyor.
Değil mi?
<laughs> İhanetler. <laughs>
<laughs> İnanılmaz şeyler yaşıyoruz ya.
Entrikalar. Ne olduğunu anlamadığımız şeyler. Böyle bazı şeyler oluyor mesela.
Duygu karmaşaları.
Evet, diyoruz ki ha?
Ama bizden kaynaklı değil.
<laughs>
Ya biz değil arkadaşlar. Yani onu bir şey yapalım.
Evet.
Ha, bizim arama çevremizden.
Çevremizden.
Yani tamam, bugünkü konumuz bu saçmalıkları şey yapalım mı hayatım? Böyle hayatımı yok böyle kayıt altına alalım, tamam mı?
Masaya dökelim. Tamam.
Saçmalık ya diye böyle hani ileride bunları izleyip gülelim ya.
Ya benim bu aralar böyle hislerim şey yönünde. Böyle bazı şeyler oluyor. Anlam veremiyorum böyle ne <laughs> diye böyle kalıyorum mesela. <laughs>
Arkadaşlar yeni mottom, yani bunu birkaç gündür Nesli'ye söylüyorum. Herkesten nefret ediyorum ya. Ama kötü anlamda değil yani. Hani böyle kötü anlamda nefret değil bu, anladın mı? Herkesten böyle
Aslında o nefret ediyorum. Yani böyle söylerken öyle nefret ediyorum ama şey herkese karşı nötrüm demek istiyor yani.
ha. Kötü nefret değil. Ha ne, aynen öyle kötü bir nefret değil. Kimseye nefret duyacak kadar kimseyi o kadar sevmiyoruz arkadaşlar. Anladın mı? Çünkü hayatta yaşadığımız olaylar, ya olay da değil be. Saçmalık mı diyelim?
Yani evet.
Ya böyle saçma sapan işler ya. Düşünceler, karşılaştığımız şeyler. Aa,
Yani bu zaten böyle herkesin başına gelen bir şeydir bence.
tabii.
Hani böyle siz böyle iyi düşünürsünüz.
Tabii.
İşte sizin düşünceleriniz tamamen pozitif yöndedir. Güzel şeyler düşünürsünüz ama bir bakarsınız karşınızdaki bunu tamamen böyle bambaşka algılamış.
Ama onu mesela bak benim işin içinden çıkamadığım şey ne biliyor musun Ömüşkom?
Ha.
Neden öyle düşünebiliyorlar?
Ya işte bilemiyorum.
Nasıl öyle? Ya biz neden düşünemiyoruz be?
O yüzden işte böyle şaşırıp kalıyoruz ya.
Hayretlik verici ya. Aslında tamam onlar da kötü düşünmüyordur. Çünkü onlar yani hani karşındakine bunu sorduğunda sorsan onun da illaki bir açıklaması, bir şeyi vardır. Ya da ne bileyim bir onun da haklı bir, çok sıkma Tyson'ı, yapma, atma, itme, niye itiyorsun, kalsın.
Evet. İtiyor.
Gel.
Kaldı.
Yani çok saçma ya. Hani
Evet.
ya tam böyle anlamlandıramıyorum şu anda. Ha?
Aynen hayatım işte anlam... Ay kalktı.
Aa.
Anlam veremediğimiz için de böyle yani uzaklaşıyoruz ister istemez.
Ya uzaklaşma da değil bizimkisi de hani böyle
Dönelim mi yukarı doğru?
dönelim mi?
Heh. O da biraz yürüsün bakalım.
Hadi gel. Tamam.
Sen geç önden.
Hadi gel. Yani böyle anlam veremediğimiz duygular, insanların böyle değişik ifade de edemiyoruz.
Evet. Gel.
O derece saçma ya.
Evet hayatım.
Hayatım. Gel buraya düşecek. Allah seni ne yapmasın.
Gel. Dur. Dur bir tanem, tamam.
<laughs> Allah'ım ya Rabbi.
Yere yatıyor ya.
Ne yapıyorsun?
Dün de yaptı aynısını.
Ne yapıyorsun sen böyle şimdi? Ne bu amaç ne şimdi? Kalk hadi kalk gel. Hadi gel gidiyoruz. Evet, pis bir oğlumuz var arkadaşlar böyle.
Ah, hoppa.
Hadi yürü. Hadi yürü. Gel Tyson sen de.
Heh, sür onu.
Tyson'ı da şuraya koyalım. Heh. Hadi sür.
<chuckles>
Ya çok saçma şeylerle karşılaşıyoruz ya. Ya bizim zihnimizin, bizim aklımızın, fikrimizin almayacağı, düşünmeyeceğimiz, bizim hakkımızda ne bileyim, hakkımızda da değil de nasıl ifade edeyim şu anda onu düşünüyorum Emruşkom. Ya biz kendimizi, mesela ben kendime baktığım zaman tamam, hani diyorum ki ulan yok ya, ifade dahi edemiyoruz ya.
Aman boş ver hayatım ya. <chuckles> Boş verdik gitti o yüzden.
<laughs> Ya aynen yani çok saçma, çok salak saçma duygu, düşünceler, ilişkiler. Yani bir tane video var. Adama soruyorlar sokak röportajında. Şeytanın diyorlar cennetteki ismi mi diyorlar, bir şey diyorlar yani, anladın mı?
Hı hı.
Meleklerin ismi. Cemil mi diyor <laughs> mesela. Ya da işte Fuat, <laughs> Suat. <laughs> Aynı şey yani.
Hadi gel.
Tut elimi, tut elimi. Gel tut elimi. Gel tut elimi. Gel hadi yürüyelim. Olmaz yerlerde. Gel. Tamam pislen de öyle değil. Gel. Gel.
Bak ya burada emeklenir mi dur?
<laughs> Evet, o da Tyson'ı koyduk. Bakın arkadaşlar.
<unintelligible>
Çok saçma ya. O yüzden ne diyoruz? Herkesten nefret ediyoruz ya.
Hayatım benim. Ay.
Arkadaşlar yıllardır tanıdığınız insanları bile tanıyamaz hale geliyorsunuz belli bir zamanda. Şimdi ben her zaman şöyle düşünüyorum. Yani şu perspektiften bakıyorum hayatımda yaşadığım her şeye. Diyorum ki Allah'a şükür bu yaşlarda yaşamışım yani. Yani 30'lu yaşlarda yaşamışım bunu. Düşünsene 50'de 60'ta yaşıyorsun.
Ama şeyin garantisi yok hayatım yani. 50'inde 60'ında da başkalarından yaşamayacağının garantisi yok.
Ama ne oluyor? Şimdi tecrübe oluyor ömrüşkom.
İşte evet.
Anladın mı? Şu anda diyorsun ki aa tecrübelerim var benim geçmişte bunu. Hiç beklemediğim insanlardan, hiç beklemediğim şeylerden bunları yaşadım diyorsun yani. Ona göre böyle gardını alabiliyorsun ki zaten ya şöyle de bir şey var. Ya umurumuzda değil be.
Evet.
Yaşadığımız şeyler o kadar saçma, o kadar böyle aptalca şeyler ki. Yani onu böyle kale bile alamıyorsun ki, düşünemiyorsun ya. Ya dilinle onu cümle kuramıyorsun. Saçmalık o yani. Ama yaşıyorsun, yapacak bir şey yok.
Evet.
Buradan ne diyoruz?
Siz de böyle şeyler yaşıyorsanız yorumlara yazın.
<laughs> Ama onlar da diyecek ki şimdi abla abi nasıl bir şey yaşadık?
Anlam veremediğiniz şeyler.
<laughs>
<chuckles> Evet.
Değil mi ya? Şöyle mesela örnek vermek istiyorum. Tamam mı? Örnek vermek istiyorum.
Ya üstü kapalı ben verdim az önce mesela, diyorum ya böyle.
Ha.
Biz mesela bambaşka şeyler düşünürken bazı insanlar nereye koşuyorsun?
Bak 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 bak. Nereye gidiyorsun? Nereye kaçıyorsun? Olmaz öyle. Kalk.
Ama yavrum her yerim pislendi.
<laughs> Gel gel kucağıma gel gel. Gel kucağıma gel. Gel kucak. Nine, kom. Kaçmak için de yere atıyor kendini.
Gel tut orayı, tamam. <chuckles> Yeni şeyimiz bu, yürüyüşümüz.
Aynen. <laughs>
Böyle. <chuckles> Yavrum. İşte biz böyle güzel, pozitif, harika şeyler düşünürken insanların mesela bizim düşüncelerimizi farklı algılaması veya işte bizim düşüncelerimizden ziyade bizim ne bileyim o insana sunmuş olduğumuz imkanları farklı algılaması.
Aynen. Bir de şey var. Sanki devamlı karşı taraf ya da bunları yaşadığımız kişiler, kişi Ne bileyim insanlar bunu sanki sadece kendileri bir şey yapıyormuş gibi düşünüyor.
Evet.
Ulan böyle baktığınızda şöyle bir geriye dönüp o hayatınızda onları yaşadığınız kişilerleki hayatınıza baktığınız zaman hayatının en zor dönemlerinde siz yanındasınız.
Gel. Gel. Evet.
Aileniz yanınızda, anneniz babanız yanınızda ya. Daha ötesi var mı?
Yapma, bırak. Gel. Gel aşkım.
Çok çok ilginç ya. Hadi gel gel, kafanı vurursun gel. Hadi yürü.
Gel bebeğim hadi. Ver elini. Orayı mı tutacağım?
<laughs> Bununla başımız dertte işte arkadaşlar bak.
<laughs>
Onu oraya sokayım mı böyle? <laughs> İçine yatırayım mı?
Hayır. <laughs> Yok be.
<laughs>
Hadi yürü. Daha yolumuz uzun seninle böyle.
Çok ne bileyim ya. Değişik geliyor. Arkadaşlar bu arada bakın kartonları şuralara atıyorsunuz.
Hayır oraya değil.
Şuraya yeşil.
Gel seni oturtturalım tekrar biz.
Gel Tyson sen.
Gel mama vereceğim sana.
Hoppa. Hop ama mama mı yiyeceksin? Mama mı yiyeceksin sen?
Emziğini vereceğim.
Hadi ham yap. Ham. Bakma öyle bölüm bölüm. <laughs> Ha, çok ilginç ha. Hayır.
Ne?
Nine. <laughs>
Bak.
Ya aman. Siz bunlara takılmayın gençler. Hayatınızın tadını çıkartın ya. Değil mi?
Tabii ki de.
Çok saçma çünkü. Bazı şeyler, hayatta yaşadığınız şeyler o kadar saçma ki. Değil mi? Ama şey kötü ya.
<laughs>
Onu sana söyledim ya geçen gün. Ulan diyorsun ne güzel lan. Hani böyle bazı şeyler tam böyle kalabalıklaşma, tam böyle şey. Ama bir bakıyorsun bir bokluk çıkıyor. Bir şeylik oluyor.
Ya işte bak orada da öz eleştiri yapmamız gerekiyor bence hayatta ki yapıyoruz da bunu.
Ha.
Biz böyle o kadar yani fazla verici olduk ki.
Ha. Ama bak şimdi. Bu lafına şey diyeceğim. Karşı taraftakilere de mesela verici olduğumuz belli değil. Hani görülmüyordur. Belki onlara göre de verici değilizdir. Çünkü onlara göre daha zıttı. Alıcıyız biz.
<laughs> Dur aşkım.
Anladın? Ya saçmalık orada başlıyor. Şimdi bizim böyle söylediğimizde karşı taraftaki tiplerin
Tak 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 yap.
tezi de farklı olabilir yani. Diyebilir.
Ya ama benim mesela kendimizde
Ama kendini bilen insan da bu daha şey oluyor. Şimdi senin dediğin de doğru.
evet. O yönümüzü yontmamız gerekiyordu ki bunu da bazı şeyler yaşayarak yonttuk zaten.
Aynen.
Biz mesela böyle işte şey istiyoruz mesela, istiyorduk. Hep böyle bir arada olalım. İşte arkadaş, aile, herkes böyle yanımızda olsun. Biz güzel şeyler yaşıyorsak onlar da yaşasınlar bizim.
Hı.